Merhaba çocuklar. Bugün benim parmak oyunumu söyleyeceğiz. Hazır mısınız? Bak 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 bir örümcek duvara çıkıyor hızlıca. Bak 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 bir örümcek duvara çıkıyor hızlıca. Tavana varıyor, ağını örüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Tavana varıyor, ağını örüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Bak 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 bir yumurcak tavana bakıyor gizlice. Bak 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 bir yumurcak tavana bakıyor gizlice. Tavana varıyor, ağları çözüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Tavana varıyor, ağları çözüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Hadi şimdi siz de bizimle birlikte videoyu durdurup tekrar edin. Hoşça kalın.